Hanım, şu televizyonu aç hele.
Yarın bize gelsene. Nasılsa evi de öğrendin.
Ne münasebet? Evde o öküz varken asla gelmem.
Ya sen siktir et Emrah. Ben onu yollarım.
Ayrıca tek başıma da gelmem.
O ne demek ya?
Arkadaşlarımla gelirim.
Tamam tamam. Bari bir tane kız arkadaşına gel, olur mu?
Bilmem ki. Düşünmem lazım.
Vay!
Kürşat abi!
Bir Kezban Bir Mahmut sezon finaliyle üç Temmuz Çarşamba televizyonda. Lan bir durun. Ben konuşuyorum, görmüyor musun?